Merhaba dostlar. Merhaba hobidaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de elhamdülillah iyiyiz. Ee, bu hafta D M'lerden çok çok aldığımız bir soru vardı. Ben e, geçen hafta video çekemedim yoğunluktan ötürü arkadaşlar. Kümesimize yeni katılan kuşlarımıza ne yapmamız gerekiyor? Bununla ilgili çok çok soru alıyoruz. Ee, bu konuyu ele alacağız. Umarım siz değerli dostlarımız için çok faydalı bilgiler olur. Ee, arkadaşlar öncelikle Ramazan ayındayız. Herkese hayırlı Ramazanlar. Rabbim niyetlerimizi kabul eylesin. Ee, bu korona ile geçirdiğimiz ikinci Ramazanımız olacak. İlk Ramazan'da da ben o zaman evdeydim. Tam kapanma olmuştu. Bu koronalı geçirdiğimiz ikinci Ramazan. Rabbim inşallah bir dahaki Ramazan'da bu belayı def eder. Herkese hayırlı Ramazanlar. Dediğim gibi Rabbim niyetlerimizi kabul eylesin. Ee, hazır evdeydik arkadaşlar. Dün kuşlarımıza güzel de bir temizlik yaptık. Kümes temizliğimizi bitirdik. Bugün de onlara bir mama verdim. Şu anda hepsi mamalarını yiyor. Kümesimizi dün temizlemiştik. Bugün de dedik hazır müsaitken bir video çekelim dostlarımız için. İnşallah keyifli bir video olur. Hepinize şimdiden keyifli seyirler. Ee, arkadaşlar şöyle izah edeyim. Ee, şimdi biliyorsunuz ki herkeste eğer ki kurulu bir düzenimiz varsa, kurulu bir kümesimiz varsa olabilir. Bazen kümesimizde bizler için, yani kuşçular için e, eksik taşlar olabiliyor. Biz öyle diyoruz. Eksik taşlar olabiliyor. Yani aranan bir kan oluyor. Bazen taze bir kan oluyor. Bazen de aranan bir ihtiyaç olan bir kuş oluyor ama biz bu konuyla ilgili e, D M'lerden çok çok soru almaya başladık. Yani Türkiye şart değil arkadaşlar. Birçok illerden, birçok ülkelerden bana ulaşıyorlar. Bu konuyla ilgili hatta Almanya'dan bile soru aldım. Ee, çok çok uzaklardan aynı soruyla ilgili çok çok sorular gelmeye başlayınca biz de bu konuyu ele aldık. E, kümesimize yeni katılan kuşlarımıza ne yapmamız gerekiyor? Biz de aynı sorularla karşı şey, aynı sıkıntılarla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum. Bana da diyelim ki bir kahverengi lazım oluyor. Mesela ki nasıl ki lazım oldu, gittik. Ahmet abimiz bize vermişti bir Mart İstanbul. Onun gibi eksikler bizde de oluyor. Sizde de olabilir. Kümesinizde ihtiyaç duyduğunuz bir kuş olabilir. Alabilirsiniz onu başka bir yerden satın veya takas sonucu. E, bizde de aynısı oluyor. Yani eksik taşlarımız olduğu zaman o taşları yerine oturttuğumuz zaman tabii ki kümes on numara oluyor. Bu konuda önemli olan ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Gittik, istediğimiz kuşu bulduk, aldık ve getirdik. Onu hemen kümesimize katmıyoruz arkadaşlar. Ben bunu her e, önceki videolarımın çoğunda da üstüne basa basa söylüyordum. Bakın bu konuyla ilgili D M'lerden çok çok soru almaya başladık. Bazı illerimiz ısınmaya da başladı. Yaz gelmeye başladı arkadaşlar. Yaz demek E, hava sıcak olduğu zaman kümeslerde bit ve parazit demek. Yani bunun önlemini almadığımız zaman kümeslerimizi çok çabuk bit sarar. Çok çabuk bakteri sarar. Çok çabuk parazit sarar kuşlarımıza. Bu da kuşlarımıza ve kümeslerimize ciddi anlamda ölümlerle, yani sadece rahatsızlıklarla değil, ölümlerle sonuçlar vermeye başlıyor. E, ölümler de demek bizim çok sevdiğimiz bu küçük kanatlı dostlarımızı kaybetmemize sebep oluyor. Gerek yok. Bunun önlemlerini nasıl alabiliriz? Bizde de öyle oluyor. Çok basit arkadaşlar. Mutlaka kümeslerinizde olmazsa olmaz karantina kafesiniz olması lazım. Karantina kafesi nedir arkadaşlar diye sorarsanız bende de vardır. Bir tane kafesim vardır. kırk beşe kırk beş civarı bir kafes veya kırka kırktır. Tam ölçüsünü şu an aklımda yok. Ee, ayakkabı dolabının üstünde durur genelde. Bak benim orada ayakkabı dolabım vardır. Koridorda durur. O genelde kümesimize yaklaşmaz. Benim kümesime de yaklaşık beş metre altı metre mesafededir. E, o benim karantina kafesimdir. Karantina kafesi ne anlama geliyor diye sorarsanız ben o kuşu, o kafesi genelde yeni getirdiğim kuşlarımda daha çok kullanıyorum. Veya da kümesimde çok örnek veriyorum. Bulaşıcı bir hastalığa bulaşmış bir kuşum çok şükür uzun zamandır yok ama eğer ki başıma gelir ya da yaşarsam öyle bir hadiseyle o kuşumu o kafese alırım. Neden o kafese alırım? Çünkü diğer kuşlarımın zarar ve kümesimin zarar görmemesi için. Sizler de aslında bu tür basit yöntemlerle kümeslerinizi çok rahatlıkla koruyabilirsiniz. Şöyle koruyabilirsiniz. Gittiniz, aradığınız bir kuş vardı, buldunuz, anlaştınız, aldınız, getirdiniz. Hemen kümesinize katmayın onu arkadaşlar. Bakın önümüz yaz. Ya getireceğiniz kümeste ne oluyor bilemezsiniz. Tam belki büyük bir üretimhaneden aldınız. Belki güvenilir bir insandan aldınız. Ama sonuçta yer değişikliği. Şu anda o kümeste ne olduğunu bilemezsiniz. Ben ne yapıyorum? Eğer ki birinden, sevgili bir dostumuzdan veya da kuş besleyen bir abimizden kümesimin eksik bir taşını aldığım zaman o kafese koyarım. Karantina kafesi, yani benim gözleme kafesim derim ben ona. Onda en az on gün, yani minimum diyorum o da. on gün rahat kalır o kuş orada. O kuşun orada bir sağlık sıkıntısı var mı işte diyelim solunumla ilgili. Özellikle solunum yolları çok bulaşıcıdır arkadaşlar. Diğer kuşlarla da bulaşır. Onunla ilgili video çekeceğiz. Mantar hastalığı olabilir. Bakın çok çabuk bulaşabilir. Parazit dediğim gibi iç parazit ve dış parazit arkadaşlar. Bak parazit deyince aklınıza hemen dış parazit gelmesin. İç parazit de var. Kuşun bağırsaklarıyla ilgili bir sıkıntısı vardır. Dış parazit, iç parazit veya kuşta kümeslerimizin olmazsa olmaz başımızın belası bit vardır arkadaşlar. Bit yayıldığı zaman, bulaştığı zaman önlemini almakta güçlük çekiyoruz. Niye? Çünkü e, çok küçük canlılar çok çabuk üreyebiliyorlar, çok çabuk çoğalabiliyorlar. Olmadık yerlerde saklanıp üreyebiliyorlar. Olmadık yerler, yani dediğim gibi mesela nerelerdir? İşte şu e, Tüneklerin kertik bölümlerinde, kafeslerin dipteki o köşe bölümlerinde, sürgülün olduğu yerlerde, suluğun olmadık yerlerinde, kumun, mumun, yani hiç olmadık yerlerde üremeye başlıyorlar ve yani kısa sürelerde binlerceye ulaşıyorlar. Kümesinizi bir anda ele geçirmeye çalışıyorlar. Bu sefer ne yapıyoruz? Kuşları koruyabilmek için, yani tekrardan o bit ve parazitten ayıklayabilmek için bu sefer kimyasallara yükleniyoruz. Bu sefer ne yapıyoruz? Kuşlarımıza tekrardan ciğerden zarar vermeye başlıyoruz. Oysa önlemler çok basittir arkadaşlar. Yaz geliyor. Bakın ben ne yapıyorum mesela? Bitlerin en sevmediği, parazitlerin en sevmediği lavanta yağı mesela her, her temizlik yaptığımda e, çekmecelerine spreyin içine azıcık koyuyorum. Yani benim spreyim var, su spreyim. İçine çok az bir çay kaşığının yarısı kadar koyuyorum. İçine bir çay bardağı da su koyuyorum. Püskürtüyorum. Onun kokusundan nefret ederler. Ve okaliptüs yağı kullanıyorum. Bulabildiğim zaman yuvalıkların içine üçer beşer damla damlatıyorum. Çay ağacı yağım var mesela kümesimde, olmazsa olmaz. Ben genelde bitkisel takılıyorum. Yani kimyasallardan, beşeri ilaçlardan uzak duruyorum arkadaşlar. Kullanmıyorum çok şükür. Tüneklerime birer damla damlatırım. Önlemimi mutlaka alırım. Ama yeni getirdim kuşu, yine söylüyorum. Yeni getirdim kuş kesinlikle kümesime yaklaştırmam arkadaşlar. Yani o kişiymiş, bu kişiymiş, fuy üreticiymiş, ama şu meşhur yarışmacıymış. Fark etmiyor arkadaşlar. Türkiye'nin en ünlü kuşçusu da olabilir. Türkiye'nin en iyi hobicisi de olabilir. Biz de hobiciyiz. Bakın benden bile kuş aldığınız zaman ben verdiğim dostlarıma bile söylüyorum. Abi başka kuşun var mı diyorum. Var abi diyor. Mesela bir takım kuş aldı diyelim benden. Bir takım bengal aldı değil mi? Var mı abi başka kuşun diye izah ettiğim zaman var arkadaşım iki takımım daha var dediği zaman abi yaklaştırma bu kuşları. Abi ama ben sana güveniyorum diyor. Olsun, bana güveniyorsan bile yine de bu götürdüğün kuşun bir on gün karantina sürecinde kalsın. Yani bu bana güvenmediğin anlamına değil de senin güvenini ve senin kümesinin zarar görmemesi açısından seni düşünerek söylüyorum bunu. Yani ben burada çok temiz davranıyorum kuşlarıma ama belki benim kuşumda bit vardır. Yoktur ama hani ihtimalleri de göz önünde bulunduraraktan neden senin kuşunda zarar görsün? Neden bu küçük canlıları kaybedelim? O tür uyarılarımı genelde yaparım. Ee, bana özelden yazanlar da abi işte bak ben gittim bir erkek eksiğim vardı. Şu renkte çok güzeldi, aldım getirdim. Onu getirdikten bir hafta sonra kümesimde bit çıkmaya başladı dediği zaman zaten sorunun cevabı aslında hemen direkt parantez içine kendi kendine alıyor. Nasıl alıyor? E belli işte, getirdiğin kuşta bit varmış. Veya getirdiğin kuşta iç parazit varmış. Veya getirdiğin kuşta dış parazit varmış. Yani bunların müdahalelerini yapmadan bir kuşu getirin arkadaşlar. Koyun dediğim gibi bir karantina kafesi kendinize hazırlayın. Bunun boyutu önemli değil. Sonuçta kuş orada bir hafta, on gün, on beş gün kalacak. Yani şu kadar bir kafes bile olsa, küçük bile olsa, otuza otuz bile olsa önemli değil arkadaşlar. Zaten kuş orada on gün kalacak.
on gün içinde ne yapıyoruz? Kuşumuzun örnek veriyorum e, bit takviyelerini yapıyoruz. Biti var mı yok mu? Dış ve iç parazit takviyelerini yapıyoruz. Bunlarla ilgili video da çekeceğiz inşallah. Kuşumuza gözlemliyoruz. Herhangi bir ishali var mı? Dışkılarından zaten bir kuş neyi varsa dışkısından belli eder arkadaşlar. Ayaklarına, gagasına bakıyoruz. Herhangi bir mantar var mı? Kuşu ara ara böyle yani önüne oturun bir dinleyin. Zaten solunum sıkıntısı olan bir kuş kendi kendini belli eder. Yani hareketlerinden bile, yani hareketlerinden, nefes alışından, e, kuyruk çırpışından kendini belli ediyor solunum yolu e, sıkıntısı olduğunu. Bu tür bir kuşunuz varsa tedavi etmeden, yani elinize ulaşmış ama ya çok güzel bir kuş, tam aradığınız kuş ama kuşta ishal var veya kuşta mantar var. Bunların tedavilerini yapmadan kesinlikle ne yapıyoruz? Kümeslerimize katmıyoruz arkadaşlar. Bakın kümeslerinize ciddi anlamda zarar verirsiniz. Şimdi bakın bende altı takım kuş var. Ben gittim çok sevdiğim değerli bir dostumdan, örnek veriyorum Murat'tan gittim, çok aradığım bir erkeği aldım. Hemen getirdim onu attım buraya. O kuşta ishal varsa ne olacak? Kümeste mesela attım bu yavruların içine diyelim. E şu anda burada yavrularımızın içine attık, ne yaptık? O kuşlarımıza da hepsine ishal bulaştırdık. Çünkü sonuçta o dışkı kuruyor, toz yoluyla uçuşuyor arkadaşlar. İşte bazen kuşçular arkadaşlar soruyor bize. Abi alttakinin o zaman ishalse üstte nasıl bulaşıyor? Arkadaşlar dışkı kuruyor sonuçta. Biz günlük temizlik yapamıyoruz. Ne yapıyoruz? Üç günde bir, bir haftada bir yapıyoruz. E dışkı kuruduğu, kuruduğu zaman hayvan da sonuçta o kümesin içinde sürekli uçuyor. Uçtuğu zaman ne yapıyor? Toz haline geliyor kurumuş dışkı. Buradan buraya, buradan buraya bütün kümese bulaşabiliyor toz yoluyla. Yani nasıl ki arılar tozlaşma yoluyla bütün doğayı tekrar canlandırabiliyorsa, buradaki bu hayvandaki iç parazit tozlaşma yoluyla bütün kümese bulaşabiliyor ve bütün kümeste iç parazit oluyor. Bit zaten yürüyebilen bir hayvan. Gecede binlerceye ulaşabilen, yürüyebilen bir hayvan. O yüzden ne yapıyoruz? Yeni getirdiğimiz kuşu mutlaka ayrı bir köşede, ayrı bir kafeste tutuyoruz. Kümeslerimizde mutlaka karantina kafesi eksik etmiyoruz arkadaşlar. Hasta olan bir kuşu, yeni gelen bir kuşu minimumunda on gün tutuyoruz. Ee, bu bilgi inşallah sizler için faydalı olmuştur. Valla dilim döndüğünce anlattım. Ben de niyetliyim. Allah niyetimizi de kabul etsin. Dilim döndüğünce anlattım. İnşallah sizler için faydalı olmuştur. Ee, yavrularımızı da ayırdık arkadaşlar. Kümesimizde son durumda bir şey yok arkadaşlar. Ee, kutuların hepsinde birer ikişer yumurta var. Yani anlatmaya gerek yok. Ee, yavru kafesimizde de mokalarımızın altı yavrusu vardı. Bir de pörlerin iki yumurtasını kaydırmıştım. Onlardan da bir yavru çıktı. Onu da büyütmeye başladılar. Yani yedi yavruyu büyüttüler. yedi yavru da kümes kafesimize indi arkadaşlar. E, yavrularımız gayet güzel. üç adet kremiyomuz var, çok güzel. Bir adet, iki adet kahverengimiz var.
Bir adet de babaya benzeyen pör kahverengi karışımı bir yavru var. Bir tane de pör yavru. yedi yavru indirdik kafesimize yeni. üç de eski kuşlarımız vardı. Hatta beyazımız emanet. E, toplamda on, on yavrumuz oldu yine yavru kafesimizde. E, inşallah bakalım bir renkleri, cinsiyetleri bir belli olsun bakalım, ona göre karar vereceğiz. E, şu an sarımız erkek bakın ötüyor, benim gözümün önünde de ötüyor. Şu an bıcırdıyor. Yavrularım bana alışkın arkadaşlar. Bakın yanlarında olduğum halde çırpınmıyorlar. Kuşlara o özgüveni vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Mutlaka kuşlarınızı korkutmayın, ürkütmeyin. Ee, anlatacaklarımız bu kadardı bu hafta arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, keyifli seyirler arkadaşlar.